İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde düzenlenen uyuşturucu madde kullanan ve ticaretini yapan sokak satıcılarının yakalanmasına yönelik on sekiz günlük operasyonlar neticesinde çok sayıda uyuşturucu madde ve bir adet hassas terazi ele geçirilirken suçtan elde edildiği tespit edilen elli dolar ve dört bin üç yüz liraya el konuldu. Ayrıca operasyonlarda A Ö, E B, C E, I D, F A, Y A ve İ T isimli şahıslar yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şüpheli şahıslar Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi. Sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanan şüpheli şahıslar Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir denildi.